Herkese merhaba. Bu videomuzda Netflix'in merakla beklenen yeni orijinal dizisi 50 metrekareyi ele alacağız. Senaryosu Leyla ile Mecnun'un yazarı Burak Aksak tarafından kaleme alınan dizinin yönetmenliğini İşler Güçler ve Kardeş Payı'ndan tanıdığımız Selçuk Aydemir yapıyor. Başrolünde Engin Öztürk ve Aybüke Pusat'ın yer aldığı dizinin oyuncu kadrosunda Kürşat Alnıaçık, Cengiz Bozkurt, Tolga Tekin, Yiğit Kirazcı, Özgür Emre Yıldırım ve Tuncay Beyazıt yer alıyor. Dizi hayatı için kaçarken kendisini bulmaya çalışan Gölge adlı gizemli bir tetikçinin hikayesini anlatıyor. Gölge, kendisine uzun süredir kayıp olan babası gibi davranan Servet'in ihanetinin ardından kendini aniden yabancı bir mahallede 50 metrekarelik bir terzi dükkanında yaşarken bulur. Durum düzelene kadar orada saklanırken mahalledekilerin kendisini ölen dükkan sahibinin oğlu olduğunu düşündüklerini öğrenir. Ancak bu kimliği korumanın düşündüğü kadar kolay olmayacağını çabucak anlar. Bu yeni mahallede ne kadar yaşarsa geçmişine ve gerçek kimliğine dair sırları keşfedecek, etrafındakilere yardım edecek ve başka birine dönüşecektir. 8 bölümden oluşan dizinin ortalama süresi 50 dakika. Dizinin Leyla ile Mecnun, Çalgı Çengi, İşler Güçler gibi dizi ve filmleri sevenlerin beklentilerini karşılayacağı konusunda pek emin değiliz. Netflix sayfasında dizinin türü dram ve gerilim olarak yazılmış. Dizinin konusu aslında çok bilindik. Daha önce birçok dizi ve filmde karşılaştığımız hikayelerle benzerlik gösteriyor. Kötü, mafyatik tipli adamlarla iyi mahalle insanları arasında gidip gelen olaylara dayanıyor. İyi ve temiz mahalle sakinleri mahallelerini, evlerini, anılarını ellerinden almaya çalışan kötülere karşı mücadele eder. Tabii bu dizide ne kadar mücadele var o da soru işareti. Tek özgün yanıysa kendi geçmişini ararken ölümle burun buruna gelen ana karakterimizin kaçıp mahalleye sığınması ve buradaki insanlarla beraber dönüşmeye başlayan hikayesi. Mahalle kısmı daha çok mahalle komedisi üzerine kurulmuş. Mafya kısmı ise kendisini fazlasıyla ciddiye almış şekilde ilerliyor. Elde kırılan bardaklar falan. Sıkıcı olaylarla başlayan dizinin bir an önce ilerlemesini bekliyorsunuz. Ancak ilk 20-25 dakika sabrederseniz ondan sonraki kısımda olaylar daha hızlı gelişiyor ve biraz daha akıcı oluyor dizi. Gölgeyi yani sonradan dönüşeceği Adem'i oynayan başroldeki Engin Öztürk'ün aynı anda hem sert hem de komik adamı iyi oynadığını söyleyebiliriz. Dizide kendine has tarzı, duruşu ve gülüşüyle kendini sevdiriyor. Yine dizinin esas kızını oynayan Aybüke Pusat'ın canlandırdığı mahallenin pastaneci Dilara'sını başarılı bulduğumuzu söyleyelim. Güzel pastalar, kekler yaparak ağzımızı tatlandırıyor. Esas oğlan ve esas kızımız arasında gelişen glutenli başlayan ilişkileri 50 metrekarede yeni kek tarifleriyle devam ediyor. Yani bu ikilinin ilişkilerinin gelişimi gayet düzeyli, ölçülü ve doğal bir şekilde ilerlediğini Bunun da çok yerinde olduğunu görüyoruz. İkisi de aşık olacak diye uzun uzun bakışmalar, saçma rastlantılara yer verilmemiş. Adem yalanlar üzerine kurduğu kimliğini Dilara'ya açıklamak ister ama Dilara onu susturur. Gerçekleri duymak istemez. Bakalım gelecek sezon gerçek kimliği ne Gölge ne de Adem olan sevdiği adamın gerçeklerini öğrenince ne tepki verecek? Ha unutmadan Dilara Adem'e bir ayna hediye eder ve bunun sihirli olduğunu söyler. Bakalım kahramanımız bu aynanın sihrini görecek mi? Aklımıza Erdal Bakkal olarak kazınan Cengiz Bozkurt'u dizide 3 kuşak muhtarlık yapan bir ailenin son muhtarı olarak görüyoruz. Gerçek adı da Muhtar. Cengiz Bozkurt esas kızın babasını ve kendi geçmişini arayan gölgeye yolunu gösteren saf, temiz ve komik bir adam oynuyor. Yer yer Erdal Bakkal'dan esinlemeler göreceksiniz. Bunun dizide iyi durup durmadığına siz karar verin. Tuncay Beyazıt ve Cengiz Bozkurt'un zıtlıkların uyumu şeklinde ilerleyen karakterleri müthiş. Bu ikiliye dikkat kesiliyoruz. Civan karakterini oynayan Özgür Emre Yıldırım'ı Sarmaşık filmindeki olağanüstü oyunculuğundan herkes hatırlar. Dizide Civan'ın öyküsü tanıdık aslında. Mağdur olan, dışlanan, kusurlarından dolayı kendisiyle barışık olmayan ve geçmişinden kurtulmaya çalışan bir gencin hikayesi işleniyor. Tüm bunlardan kurtulmaya çalışırken daha da kirlenen, daha da dibe batan birisi Civan. Klişe bir hikaye olmasına rağmen hırslı ve hırsı için herkesi harcamaya hazır, her şeyini feda etmeye razı birisini çok iyi oyunculuğuyla sevdiriyor bize. Civan'ın babasıyla yaşadığı sona keşke böyle olmasaydı diyoruz. Dizinin birkaç uyuşmaz noktasından da bahsetmemiz gerekiyor. Güvenlik görevlisine neden bu kadar misyon biçildi merak ediyoruz. Dizinin ciddi adamları güvenlik görevlisini öldürmeye çalışırlar. Güvenlik görevlisi ise komik bir tip. Çok önemli ve ciddi bir olay esnasında absürt komedi yaratılmaya çalışılmış. Yaratılmaya çalışan absürtlüğün burada tutarlı olmadığını söylemek lazım. Yine bu güvenlik görevlisini olayların gidişatını değiştirecek kritik bir yerde görüyoruz. Ancak sonrasında güvenlik görevlisine ne oldu acaba diye sormadan geçemedik. Dizinin kahramanı bir taraftan kendi bedenini düşünüp glutenli ekmek yemezken bir taraftan da su içer gibi viski şişelerini deviriyor. Dizinin başlangıcında da ana karakterimiz Gölge, kirli işlerini yaptığı patronu Servet'le konuşuyor. Birbirlerinin geçmişi hakkında konuşuyorlar. Uzun süredir birlikte çalışan bu kişilerin zaten birbirleri hakkında bunları bilmeleri gerekiyor. Bu konuşmanın daha çok izleyiciye bir açıklama olduğunu hissediyoruz ve bu da içimize sinmeyen bir sahne olarak kalıyor. Yine bir yerde Gölge patronun konuşmalarını koltuğa bıraktığı telefonuna kaydediyor. Burada hem patronun konuşmasını dinliyoruz hem de aynı konuşmayı daha sonra Gölge ile telefondan dinliyoruz. Bu sahnede göze parmak basar gibi fazla açıklamada bulunuyor. Keşke bu kadar açıklama kaygısı gütmeselermiş. Kahramanımız sürekli sırtında mezarlığa adam taşıyıp duruyor.
Mezarlık sahnesinin seçildiği yer çok inandırıcı gelmedi. Çünkü arkada şehrin yanan ışıklarını görüyoruz. Bu da ister istemez bu sahnelerin inandırıcılığını ve gerilimini azaltıyor. Bir kız isteme sahnesi var. Civan'ın yıllardır aşık olduğu kızı istemeye gelirler. Kızın ailesi kızı Civan'a verir. Ama kız evde değil ve bu isteme merasiminden de haberi yok. Civan kapının önünde hava almaya çıkınca aldatıldığını öğrenir. Bu ve benzeri sahneleri görünce de diziyi ciddiye almak zorlaşıyor. Buna kendi içinde çok da tutarlı olmayan pek çok sahnede rastlıyoruz. Yine bir başka inanmakta zorlandığımız olaydan bahsetmek isteriz. Gölge servetten kaçmak için bir gün önce kaçak yollardan konteyner içinde ülkeyi terk etmeye çalışırken ertesi gün mahalleyi yıkımdan kurtarmak için insanları evlerini satmamaları için ikna etmeye çalışırken görüyoruz. Bir diğer oturmayan kısımsa Gölge'nin Adem olma kısmı. Terzinin yıllardır görüşmediği oğlunun evini muhtar ve arkadaşı hemen nasıl buluyor? Terzinin oğlu yıllardır niye hiç gelmedi? Bunu merak edenler neden bir ya da iki kişi? Dizinin genelinde sadece 3 kadın karaktere yer verildiğinin de altını çizmek lazım. Hatta Civan'ın sevgilisini oynayan kadın oyuncunun birkaç sahnesi olduğunu düşünürsek neredeyse dizinin tamamında iki kadın oyuncu var. Bu da başlı başına bir sorun teşkil ediyor bize göre. Televizyon ekranlarındaki mafya dizilerinde yeterince erkeğe rastlamak mümkün zaten. Bari böylesi farklı platformlarda biraz daha özgünlük olsa diye düşünüyoruz. Kötü bir dünya içinde büyüyen ve patronun kirli işlerini yapmaya çalışan ana karakterimiz sığındığı mahallede başka bir dünya olduğunu da görüyor. Mahalle kültürü, iyi, saf insanlar. Bu yanıyla dizi iyi mesajlar vermek istiyor bize. Başka bir dünyanın mümkün olduğunu söylemek istiyor. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Eğer videomuzu sevdiyseniz kanalımıza abone olarak destek olabilirsiniz. Öneri ve eleştirilerinizi yoruma bırakabilirsiniz. Sağlıkla kalın.